Kemal, Kemal vuruldu arabada.
Ya Murat?
Bilmiyorum, kurşun yağıyordu her yandan. Bir şey olmasa mutlaka gelirdi.
Yürü! Arkadaşımız yolun sonuna varmış. Atla arabaya, peşimizdekiler gelmeden tüyelim.
Murat gelmeden adımımı atmam.
Murat'tan ümidini kes. Kurtulmuşsa hissesini ayırırım.
Senin yaptığın kalleşlik.
Kalleşlik değil, mirasçılık.
Ah! Bırak beni, bırak diyorum sana, bırak! Alo. Tarık'ı arıyorum. Tarık, sen misin? Huduttalar.
Yürü! Debelenip durma! Az sonra ayrılacağız zaten. Ben karşıya geçeceğim, sen de babana döneceksin.
Babana gitmeden önce tadına bakacağım senin.
Murat! Murat!
Çeneni yorma, Murat babanın elinden kurtulsa bile polis enseler nasıl olsa. Gel.
Uzağa gidemeyeceksin konyakçı.
Unutma! Mayın tarlasını iyi bildiğim için kiraladın beni. Dikkat et, mayın bir adım önünde. Sana değil, mayını ateş edeceğim. Kendi kendine ölmene gönlüm razı olmadı.
Hala ölmedim konyakçı. Senin de az kurşunun kaldı. Dur! Sakın gelme! Mayın dolu burası.
Üzülme. Bugün barut kokusu duyuyorsan, bütün sebebi babandır. Hadi, dön ona. Yollarımız ayrılıyor.
Beni de götür. Hem sen bana babamın gerçek yüzünü gösterdikten sonra artık dönemem ona.
Hayatı kaymış bir adamım ben. İyi düşün.
Her şeyine razıyım.
Kalleşlik yapamam. Parayı aldım. Seni göndereceğim.
Veda merasiminden de hiç hoşlanmam. Hep gözlerimi yaşartır. Ne o sevgili kızım? Bu haydudun peşinden gitmiyorsun herhalde.
Gidiyorum baba. Çünkü seviyorum onu.
Al Tarık. Çok sevdiğin şu kağıt parçaları senin olsun. Yeter ki bırak gidelim.
Demek kızımı da götürmek istiyorsun ha?
Bırak hayatın bundan sonrasını insanca yaşayalım.
Aşk! Büyük aşk, öyle mi? Bu adamla mı gitmek istiyorsun?
Evet.
Sefil olacaksın, aç kalacaksın.
Razıyım baba.
Ya polis? Polisten kaçabilmek için fare deliklerinde yaşayacaksınız.
Razıyım, razıyım dedim.
Pekala. Durum böyleyse benim söyleyecek sözüm yok. Git bakalım. Yalnız seni ne kadar sevdiğimi bilirsin. Gel. Seni son bir defa öpeyim. Vedalaşalım.
Baba, babacığım. Babam.
Yavrum.
Gitme! Gelme! Gelme diyorum! Mayın var, gelme!
Gitme diyorum sana!
Gelme Arzu! Arzu!
Arzu!